Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlere bugün kamber biber dolması yapacağım. Çünkü bu lezzeti yediğinizde damak çatlatan bir lezzet olduğuna şahit olacaksınız. Şimdi paylaşmış olduğum bu kamber biber dolmasının malzemesi 2 kilogram kamber biber. Göstereyim. Şöyle tepsimize diziyoruz. Yıkıyoruz, ayıklıyoruz, tepsimize diziyoruz. Şimdi bunları bir 5 dakika ısıtılmış fırında yumuşatacağız. Ve bir de kalanın ziyan olmasın diye böyle köy biberi seçtim, yeşil. Bunların da içini dolduracağız. Bunlar 5 dakika bir ısıtılmış fırında ısınırken şimdi içinin malzemesini ben önceden hazırladım. Nedir bu? 1 kilo havuç rendeledim ve 1 kaşık yağ, zeytinyağı, 1 kaşık da tereyağıyla soteledim. Birazcık da tuz attım. Ve yine yeşil domates böyle küp küp doğradım. Bunu da yine soteledim. Bir kaşık zeytinyağı, bir kaşık tereyağında azıcık da tuz atıp bunu da soteledim. Ve patlıcanımızı fırında közledim. Ali Nazik yapar gibi. Bunu da yine közledikten, kabuklarını soyup ayıkladıktan sonra bunu da doğradım. Yani böyle çinterek doğradım. Ve bunu da yine 2 kaşık zeytinyağı, 1 kaşık tereyağında kavurdum. Şimdi bunların hepsini zaten bir araya getireceğim. Ve kırmızı biberimiz, yağ biberimiz. Bunu da fırında kabuklarını yani közledim bunda. Aslında fırında değil de ocakta közlemek daha lezzetli oluyor. Ama ben biraz acele ettim. Bugün fırında közledim. Bunu da yine küçük küçük doğradım. Önce kabuklarını soyuyorum tabii. Ayıklıyorum çekirdeklerini ve küçük küçük doğruyorum. Şimdi bu yeşil domatesi belki şey yapacaksınız ama şöyle yani ince ince doğruyoruz. İnce ince. Onu göstermek için sizinle paylaşıyorum.
Şöyle ince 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 şu şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. İnce ince. Çünkü dolmanın içinde lezzeti olacak yeşil domatesin. Bunun gibi küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ben şimdilik şuraya aktarayım. O burada bekleye dursun. Şimdi yine çok az da olsa zeytinyağı atacağız. Zeytinyağı ve biraz da tereyağı. Şimdi hepsini bir arada harmanlayacağım ben. Bir kaşık yeterli çünkü diğerlerinde var zaten. Buradaki amacımız içine sarımsak doğradık. Sarımsaklarımızı da soteleyeceğiz. Şöyle küçük küçük doğradım ben bu sarımsakları. İstersek bunu robotta da kıydırabiliriz. Ama ben doğramayı uygun buldum. Şöyle yağımız eridiğinde hepsini harmanlayacağız. Bir araya getireceğiz. Sonra kamber biberin içine dolduracağız. Bunu yemeklerin yanında bir güzellik olsun diye yapıyoruz. Günlerimizde, kadınların biliyorsunuz günleri var. Günlerimizde yapabiliriz. Veya hafta sonları ailemize bir güzellik yapabiliriz. Şimdi bu zeytinyağında birazcık bir 3 dakika sarımsaklarımı kavuracağım. Malzememi tekrar ediyorum. 2 kilogram kamber biber. Yıkıyoruz, ayıklıyoruz. Fırın tepsimize dizip onu ısıtılmış fırına süreceğiz. 1 kilogram da köy biberi. Çünkü onların içini dolduracağız biz. İç malzememizi söyleyeyim. 1 kilo havuç rendeleyeceğiz, kavuracağız. Bir kaşık tereyağı, bir kaşık zeytinyağında, 1 kilogram yeşil domates, yine onu küp küp doğrayacağız, küçük küçük. Yine bir kaşık zeytinyağı, bir kaşık tereyağında soteleyeceğiz. Yani kavurmasını yapacağız. Ondan sonra patlıcanımızı közleyeceğiz. Kırmızı biberimizi közleyeceğiz. Ve onları da küçük küçük Ali Nazik gibi doğrayacağız. Hepsini bir araya getirmek için büyük bir tenceremizde önce sarımsaklarımızı Küçük küçük doğruyoruz veya bunu da rendeleyebiliriz ama ben biraz belli olsun, bazı şeylerin belli olmasını seviyorum ben. Ona da hepsine az az tuz atıyoruz. Yani böyle çok belirgin tuz değil, az az tuz atacağız. Şöyle ölçüm var, az az tuz atacağız. Çünkü çok tuzlu olursa sevilmez. Hepsine tuz attık zaten. 3 dakika kavuruyoruz bu sarımsakları. Sonra hep beraber harmanlayacağız. Bu kamber biberin üstten kabuğunu kesip içini dolduracağız. Ağzını kapatacağız. Sonra onu afiyetle yiyeceğiz. Peki arttığında ne yapabiliriz? Arttığında aynı turşu gibi hepsini üst üste dizip sıralayabilir. Aynı turşu yapar gibi, yani sıkı sıkı doldurabilir. Ve bir bardak zeytinyağı, bir bardak kaynatılmış sıcak su ve bir bardak sirke ile de öyle turşusunu yapıp daha sonra yemek için ayırabiliriz. Şimdi patlıcanlarımı ben önce atıyorum. Hep beraber karıştıracağız şimdi. İnanın damak çatlatan bir lezzet. Daha sonra fark edeceksiniz zaten. Fırındaki kamber biberlerimiz yani yaklaşık 5 veya 7 dakika. Fazla durmamalı. Ama közlenmiş tadı veriyor o da. Pul biber atıyoruz. Biraz acı sevenler için pul biber, çok fazla değil. Biraz da karabiber atıyoruz. Karabiber yemeklere lezzet ve tat verir. Biliyorsunuz bütün bakterileri de öldüren karabiberdir. Şimdi havucumuzu karıştırıyoruz içine. Tadına bakabiliriz. Ondan sonra tuz atalım. Tadına bakalım. Havucumuzu karıştırıyoruz.
Aslında sarımsakları biraz daha kavursam iyiydi. Ve yeşil domatesimizi, kavrulmuş yeşil domatesimizi bunu da ilave ediyoruz. Deneyin bak, çok lezzetli olacak zaten. Ve en sonda kırmızı biberimizi, yağ biberimizi ilave ediyoruz. Bu karışıma dahil oluyor. Ve biraz tadına bakabiliriz, tuzuna. Hatta sevenler için maydanoz da doğruyorum ben içine. Maydanoz da çok lezzet veriyor. Bu yemeğin ana şeyi patlıcan közlemesi ve biber közlemesi, en büyük tadı onlar veriyor. Zaten zeytinyağı ve tereyağı da lezzet katıyor bu yemeğimize. Hepsini harmanladık şimdi. Tekrar edeyim yazmayanlar için. İçine yeşil domates küp küp doğradım. 1 kilogram aldım. Ama buraya biraz kattım. 1 kilo havuç rendeledim. Onu da soteledim. Ve sonra kırmızı yağ biberini fırınladım. Kabuklarını soydum, ayıkladım, doğradım. Ve patlıcanı közledim. Patlıcanın da kabuklarını soydum. Küçük küçük doğradım Ali Nazik usulü. Bazıları buna salça da atıyor ama ben atmıyorum. Çünkü ben böyle seviyorum, böyle alıştım, böyle biliyorum. Bu da benim lezzetim. Şimdi fırında ısınmış olan kamber biberlerime bakacağım. Bir 2-3 dakika daha durması gerekiyor. O arada da bunları karıştırayım. Aslında patlıcanlar ocakta közlendiğinde daha bir lezzetli oluyor. Daha bir fark oluyor. Bunun ayrıca turşusunu da yapabiliriz. Hepsini beraber karıştırıp turşusunu da yapabiliriz. Ama ben günlük yemelerde kullanıyorum. Buna lezzet veren sarımsak zaten. 2 baş sarımsak. Rendeleyebiliriz. Küçük küçük doğradım ben. Ve tereyağında, zeytinyağında soteledim.
Şimdi bu karışımımızı dolduracağız. Çok az bir tadına bakmam lazım. Şöyle alıp bakayım. Tuzu yerinde. Tuzu ve tadı yerinde. Aslında bu harca tadını veren yeşil domates. O patlıcanın köz kokusu, kırmızı biberin köz kokusu çok büyük lezzet vermiş. Afiyet olsun diyorum. Sizin de ellerinize sağlık. Yapmak isteyenleri. Kamber biberler biraz daha kalınmış bu defa kabuğu. Bir iki dakika daha pişmesini istiyorum. Yani önce yıkıyoruz, kuruluyoruz ve tepsimize dizip aslında tuzu yerinde, fazla atmayayım. Bakayım bir. Evet, yumuşamış kamber biberlerimiz geldi. Evet, köy biberlerimiz de hazır. Şimdi içini dolduralım. Tabii soğuyunca, biraz soğuyunca şöyle kesip içini ayıklayıp çöpünü alacağız. Şu şekilde içini dolduracağız bu şekilde. Evet, bunları günümüzde, özel günlerimizde ailemize güzellik yapabiliriz veya Kadınlar Günü'nde kamber biber dolmasını şöyle de kapatıyoruz. Nasıl?
Size göstereyim. Bakın arkadaşlar, sıcakken çok rahat kesiliyor bu. Zaten buradaki maksat da öyle. Hatta bunu turşusunu da yapabilirsiniz. Fazla yaptı iseniz kalanlarını şu şekilde ayıklayıp çekirdeklerini. Kamber biber daha bir lezzetli oluyor zaten. Şöyle bunu da kapatıyoruz. Bu şekilde bakın. Kesip yiyoruz. Bunların da şöyle, bunu fazla kestim, pardon. Şuradan bir tane alayım. Karnıyarık gibi yapacağız. Biraz bunun soğuması gerekiyor. <laughs> Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Size göstermek için şu çöpünü alacağız. Şöyle de bunu da bu şekilde ikramda bulunabiliriz. Karnıyarık gibi olacak aslında. Şöyle de diyebilirim. Ama ısıtılacak bu. Isınmanın tadı başka oluyor. Soğukla ısınan şeylerin tadı başka oluyor. Bu özel günlerimizde yapabiliriz bunu. Yine kamber biberi göstereyim. Şöyle ayıklıyoruz. İçinin çöpü çabuk çıkıyor. Sıcaklığı biraz elimi bak şöyle temizledikten sonra böyle dolduracağız. Bunu özel günlerimizde yapabiliriz veya turşusunda yapabiliriz. Bak bu şekilde kapatıp ikramda bulunabiliriz. Nasıl ama çok güzel görünüyor değil mi? Lezzeti de çok güzel. Damak çatlatan bir lezzet. Kamber biber dolması. Nasıl? Güzel değil mi? Biraz yorucu ama yaptıktan sonra, tadına baktıktan sonra çok çok güzel olduklarını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, afiyet olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.